Arkadaşlar, burası okulsa bizim daha önce gördüklerimiz neydi? Eskiden Temren'de böyle bir okul yoktu ki.
Taygu'dan bile iyiymiş. Keşke burada okuma şansımız olsaydı. Adı bile güzel.
Kayıtlar galiba içeride oluyor. Gelin girelim. Merhaba, biz Alp oyunlarına kayıt olmak istiyoruz da.
Tabii olur. Kulübünüzün adını öğrenebilir miyim?
Mavi Ay.
Emin misiniz? Burada Mavi Ay diye bir kulüp gözükmüyor.
Hanımefendiciğim, bu mümkün değil. Mavi Ay her yerden gözükür. Buradan bile.
Çocuğum yalan mı söyleyeceğim? Gözükmüyor işte. Demek ki kayıtlı değil.
Nasıl değil ya? Nereye kaydolmamız gerekiyordu?
Bir dakika, siz şimdi Mavi Ay'ı hiç duymadınız mı?
Bütün kasaba bizi bilir.
Arkadaşlar tamam, belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Siz kulüp derken tam neyi kastettiniz acaba?
Bunu.
Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, yek, dü, se, car, pençe. Pençe, konuşuyor iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok, yok. Aman diyene vur bir tekme. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe.
Tekrardan merhaba.
İskender'cim bence annenin eski odasında kalabilirsin. Sonra hallederiz. Her şey sırayla. Of, çok iş var.
Lütfen. Allah'ım lütfen bugün değil. Kötü bir şey olmadı, tamam mı? Olmadı. Allah'ım sen yardım et. İskender.